Evet arkadaşlar, tekrar merhaba. Şimdi bu üçüncü videoda bir önceki videoda anlattığım özel durum vardı ya, su ile buz arasındaki özel durumun doğurduğu çok önemli sonuç var. Bu da sık yapılan hatalarda en sık yapılanlardan bir tanesi, 6 yıldızlı bir soru. Şimdi bakın, buzun 3 durumu var. Suda günlük hayatta yine deneyimimiz nedir bizim? Bir buzu suya attığımız zaman buz ne yapar? Yüzer değil mi? Birinci şekilde olduğu gibi yani. İşte bize soruyor. Bak 3 şekilde de buzlar erirse su yükseklikleri yani H nasıl değişir? Şimdi ya normal fizik bilmeyen bir insana sorduğunuz zaman ilk buz eridiğinde su nasıl değişir? Bakın buzun bir kısmı dışarıda olduğu için herkes o buz eriyince suyun üzerine böyle bir daha büyük katman yapacak ve suyun yüksekliği artacak zanneder. Bu en sık bilinen yanlışlardan bir tanesidir. Buz yüzerken erirse, yani dengede erirse H değişmez arkadaşlar. Onu bileceksiniz ki ikinci ve üçüncü şekli çözebilirsiniz. Yani birinci şeklin mantığını bilmeden 2 ile 3'ü zaten yorumlayamazsınız. Peki neden buz yüzerken erirse yükseklik değişmez? Şimdi onu anlatıyorum bakınız. Şimdi bir önceki videoda ne demiştik? 0 derece ile 4 derece arasında su ters davranır demiştik değil mi? Bak şöyle düşünün. Elimizde 9V hacminde su olduğunu düşünün. Tamam. Siz bunu dolaba koydurup dondurduğunuzda elinizde ne olur biliyor musunuz? 10V buz olur. Yani su donarken moleküller arasında boşluk oluşarak şişer. Normalde büzüşmesi gerekir ama su ters davrandığı için bunu söylemiştik, şişer. Peki böyle olunca ne oluyor? Suyun öz kütlesi normalde 1 kabul ederiz ya. 1 iken buz hacmini arttırdığı için öz kütlesini küçültüyor. Yani 0,9 yapıyor. Aha, ne yaptı? Öz kütlesini azalttı. Yani öz kütlesini azalttığı için o yüzden su yukarıdan donar. Mesela bu da yorum sorusu. Su neden yukarıda donar? Yukarıdan. Çünkü buz olan kısım öz kütlesi azalır. Soğuyan kısmın öz kütlesi azalır. Yukarı çıkar. İlk yüzeyden donar. O yüzden buz suda yüzer. İşte bakın bu 0,9'a 1 oranı yüzünden bir buzu suya attığınız zaman 1V'si dışarıda, 9V'si içeridedir. Hatta şöyle bir söz vardır. Bir olayın daha büyük olduğunu anlatmak için daha bu derler. Iceberg'in görünen yüzü derler. Yani bir buzdağı gördüğünüz zaman o belgesellerde kocaman bir buzdağı, bilin ki bir tanesini görüyorsunuz. 9'u suyun içindedir. Şimdi peki tersten gidelim. 9V su donduğu zaman 10V olduğuna göre Tersten düşünürsem 10V'lik buz eridiğinde ne kadar yer kaplar? 9V suya dönüşür. İşte burası çok önemli. Şekle gelin. 10V'lik buz eridiğinde 9V'lik suya dönüşüyor ya. Anca suyun içindeki o buzdan gelecek boşluğu doldurur. Yani küçülerek eriyor bakın. O üstteki kısım suya dönüşüyor ama içeriği anca doldurabiliyor. 9V'yi dolduruyor. Dolayısıyla H ne yapmıyor? Değişmiyor. Altın bilgi, buz yüzerken erirse H değişmez. O zaman ikinciye gelelim. Bakın ikincide buzu iple asmış yukarı doğru. H H demiş. Yani bu ne demek? 5V'si yukarıda, 5V'si aşağıda. Ben artık ne biliyorum? 10V'lik buz eridiği zaman ne kadar yer kaplar? 9V'yi su olarak doldurur. 5V'yi şu boşluğu dolduracak. Diğer 4V'de suyun üzerine ekstra su olarak gelir ve H ne yapar? Artar. Son şekle gelelim. Elimizde 10V'lik buzu gördüğünüz zaman bundan sonra lütfen benim yaptığım gibi yani V'ye 9V diye ayırınız. Tamam. Sonra kendine ne diyeceksin? 10V'lik buz eridiğinde 9V'lik suya dönüşür. Dolayısıyla bu buz eridiğinde bakın sadece şu 9V'lik olan kısmı su olarak dolduracaktır. Peki geri kalan üstteki V'lik boş mu kalacak? Orayı da su tarafından doldurulacaktır. Dolayısıyla H ne yapacaktır? Aşağı inecektir. Kısaca buz yüzerken erirse H değişmez. Yukarıda tutularak eritilirse H artar. Dibe bağlanıp eritilmişse H azalır. En sık yapılan hatalardandır. Nedenini anlattım. Sağlıcakla kalın gençler.